6 Ekim 1948 gece 01.12'de Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta 7.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kerpiç ve çiğ tuğladan yapılmış evler ve binalar saniyeler içinde yerle bir oldu. Şehirde tek tük ayakta kalan betonarme yapılarında çoğu ağır hasarlıydı. Şehre acil yardım gerekiyordu ancak Stalin'in uyguladığı sansür haberin duyulmasını engelledi ve yardımların ulaşımı epeyce gecikti. Yıkıntılar altındaki çoğu insanı da kurtarmak maalesef mümkün olmadı. Depremden onlarca yıl sonra ortaya çıkan arşiv belgelerine göre yaklaşık 150 bin insan can vermişti. Bu da şehir nüfusunun neredeyse %80'ine tekabül ediyordu. Şehirde sağlam kalan bina kalmadığı için hükümet şehri sıfırdan inşa etti. Bir zamanların güzel Aşkabat'ı yerini ruhsuz beton grisi Sovyet mimarisine bıraktı. Türkmenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Saparmurat Niyazov da daha 8 yaşındayken bütün ailesini bu faciada kaybetmişti. Aşkabat'ı kişisel meselesi haline getiren Niyazov, Sovyetlerin inşa ettiği ruhsuz başkenti ise depreme dayanıklı, beyaz ve altın renkli mermerlerle kaplı, görkemli binalarla süslenmiş modern bir şehir olarak yeniden inşa etti.